MagnaGaming Burak'tan herkese merhabalar. Ben Burak. Ve bugün bir Solar Survival bölümüyle daha karşınızdayız arkadaşlar. En son şuradaki görünmeyen End gezegenine gitmiştik. Daha doğrusu bende gözükmeyen. Şimdi. Bir ki bende de kastı. Şu 8 tane meşaleyi alalım şimdi. Tamam. Antivirüs programları çok şey yapıyor ya. Bilgisayarları. Ama bu şeyleri, spawnerları nasıl alabiliyoruz? Hayır hayır, normal game moddayken mesela. Mod mu indirmek gerekiyor? Mantıklı.
Bir dakika, şimdi bu dışı hala duruyor mu yoksa evet duruyor.
Aa, ben şu tepedeki chest'i alayım hemen. Sana nah var. Aa, bir şey yok zaten. Bir tane şey var ya. Uranüs'müş burası da. Have you checked the universe? Abi saçma sapan bir şeyler yazmışlar. <laughs> Evet. Oğlum biz fakiriz. Motherfucker. Of. Abi hayır hayır. Oğlum onun için demir kazma gerekiyor. Abi ben değişik değişik yerlere geldim. Bu ne ya? Hiçbirinde chest bulamadım. Ya başlarım ha chest'ine de sana da. Şerefsizler adam gibi yere chest koyarlardı bulaydık Allah Allah. Yap abi. Evet al. Abi şimdi
Yani önemli şeyleri, iron'ları, diamond'ları. Oha yanıyor. Ağaç yanıyor. Ağaç yanıyor.
Oh no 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 no. Hayır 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 yapma. Yapma bunu, yapma bunu, yapma. Abi abi abi. Ah yandım ben. Ya gitti boş ağaca.
Ben şurada bir tane daha tamam
Aynen. Abi ben şu gezegene bir gideyim. Hayır. Abi eski survival daha güzeldi ya. Eski survival daha güzeldi. Saçma sapan şeyler yapmışlar valla. Hayır hayır. Ya böyle saçma sapan bir şeyler. Yani çok güzel değil. Abi biz yalnız bu gezegenlere gittik de şimdi hiçbir şey yani yapamıyoruz. Ne? O nedir ya? Nedir nedir? Ana bak şey. Abi. Bak kendimize nasıl zarar vermeden şey yapacağımızı buldum. Abi sen ne yaptın lan? Buradaki lavı niye kapadın? Abi öyle yapmayacaktık işte. Oha. Abi bak gel gel şu. Oha zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor. E benim değil işte. Abi karnım gurulduyor ya. Tamam. Uf abi bizim fuck yeah. Benimki değil mi? Aynen. Aha kasa şey ya, arkası açık falan oluyor ya. Abi bunun direkt aşağısı şey alta doğru baktığı için. Abi zombi zombi. Hayır hayır hayır. <laughs> Hayır. Ya abi. Abi.
Dur bak, dur bak, ne yapacağım şimdi, ne yapacağım şimdi? Dur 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 dur. Dur ben şimdi yolu kapatayım. Hayır. Yaş. Abi abi abi. <laughs> Oba gelin. Buraya doğru. Buraya doğru, buraya doğru. Gelin, gelin kuzular, gelin kuzular, gelin kuzular, gelin kuzular, gelin kuzular. Şöyle şu tarafa doğru. Gelin. Gel. Gel böyle, gel böyle. Gel. Abi daha geliyorlar ya. Yatamıyorum ki. Oo, iskelet. Aa! Gel çabuk, gel çabuk, gel çabuk. Gel gel, kendimizi saklayacağım. Gel gir şuraya abi, gir şuraya. Abi gir ya. Gir sen. Ya şerefsiz zombi. Ya git git. Hayır hayır. Oh. Ula. Ova. 8,5 dakika, 8,5 dakika. Arkadaşlar ben videolarımı anam sana vurdum yanlışlıkla. Renderlamadan atıyordum bunlar. Ne? Yok yok. Gerek yok. <laughs> Sen gel buraya hemen. Çatı. Of.
Uf. İskelet, iskelet olmaz. Aa vallahi ben burada şu anda girdim içeri, açtım bir blok. Hepsini çat çatla. Abi karşı gezegenden geliyorlar. Abi. Abi bir yanıma gelir misin? Aha ben öldürdüm. Vallahi ama. Ben aşağı atlıyorum. Oğlum ben çoğunu öldürdüm la içeride. Ya daha geliyor, yemin ederim daha geliyor ya. Dur ya. Buna köklü bir çözüm getirelim. Tamam. Aha bak sana köklü çözüm Burak. Gel sana köklü çözüm kanki. Bak. Aha bak bak toprak koydum. Torpak yola. <gasps> Aynen diğer yola da koymam lazım. Abi diğer yoldan daha fena geliyorlar ha. Gelmiş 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 gelmiş. Zombi tokatlamaca bölüm 1. Ben taş kılıç aldım la.
Ya ben
<laughs> Oh! Abi seni zombi sandım.
Sana kılıç mı var?
Evet.
Ben o zaman
Abi Enderman doğmuş.
Var ya, Enderman spawner'ına şey koymak bir şey fark ettirmiyor. Abi hayır hayır hayır, yapma bunu, yapma bunu. Evet. Enderman'e bakma sakın. Ben taş mal, benimki taş kılıç. <laughs> Aşağı mı düştün? Abi kılıç bana gelmedi ki yalnız. Abi Enderman. Abi Enderman sinirlendi ya. <laughs> Of. 14 dakika olmuş. Bitirelim mi? Bitirelim mi? Tamam hadi ben renderlama, ama benim renderlama programım yok da birazdan indiririm neyse. Of Enderman, Enderman. <laughs> Ya abi. Neyse ben bilmem. Hayır yapma öyle bir şey.
Yalnız şu itemlar çok şekil ha. Çot çot. Abi biz bal kaba tarıma geçelim mi artık? Haydi o zaman. Ben yapıyorum zaten. Yapacağım zaten şu anda. Dur oradaki karpuzları falan alma.
Tarım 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 tarım.
Oo, şimdi ne yapacağım ben? Şöyle şöyle. Evet. Öldürmüşler.
Benim uzaklık normal değilmiş değil yani. Hiç FPS şey yapmıyor ama bu sadece Solar Survival'da yani kasmıyor. Diğer serilerde çok kötü. Yani çok kötü. Şimdi mesela 70 ya.
Neyse.
50'ye 40'a
<laughs> Özenti gençlik. Özel. Ahmet. Dırı. Şimdi ben bu köyde şeye başlayacağım, tarıma. Ha. Abi çok iyi ya, çok iyi ya. Ha, ne kadar? <laughs> Tamam, sorabilirsin. Abi ne yapacaksın takmak taşı çelikle? Abi Nether gezegeni zaten şurada. Abi Nether yok burada. Gezegen var sanırım.
Çelik yapacağım.
18 dakika olmuş. Şimdi bitirelim. Şimdilik bizden bu kadar. Abi çok uzun sürüyor vallahi bak. Neyse bitiremedik. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bizi takip etmeyi unutmayın.